Gel Suat. Geç otur.
Oturmaya vaktimiz yok Necati Bey.
Niyeymiş o?
Savaş Bey'in hayatı tehlikede.
Nasıl?
Behram'ın tırına saldırıp mallarını çalmışlar. O da bizden biliyor. Sabah ufak bir gerilmişti Behram'la. Behram bizim payı eksik verdiği için.
Neden eksik verdi?
Maraşlı'nın verdiği zararı bizden tahsil etmiş. Sonra da tıra saldırı olunca bizden bildi. Eğer zararlarını karşılamazsak öldürecekler. Bu adamlar terör örgütüne çalışıyor Necati Bey. Eğer dediklerini yapmazsak Savaş Bey'e acımazlar.
Bir dakika, bir dakika. İlhan'ın haberi var mıydı bütün bu olanlardan?
Neyden?
İşte bu depoydu, alacak verecek meselesiydi filan.
Biliyordu. Toplantıda o da vardı. Ama bu iş onu aşar.
Onu aşar. Ama Maraşlı'yı aşmaz. Allah kahretsin. Tuzak bu. Aklınca savaşın bağlantısını ortaya çıkaracak. Takip edilmiş olabilir misin?
Yok, yani bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum Suat. Yürü, yürü çıkıyoruz hemen buradan.
Komutanım.
Nereye gittiler?
Şurada binaya girdi.
Ne kadar oldu?
En fazla beş dakika.
Yürü o zaman gidiyoruz.
Maraşlı.
Kahretsin.
Neresi Nevzat?
Burası komutanım.
Koş Nevzat!
Geç kaldık.
Benim odamı bulmam lazım Nevzat. Benim o kaçakları bulmam lazımdı.
Çıkıp arayalım komutanım. Belki yetişiriz. O ne komutanım?
Şeytanın kılık değiştirmiş hali.